Selamünaleyküm sevgili hanımlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizler deyiz. Çok şükür Rabbime. Hanımlar şöyle sabah sabah çiçeğimin çok güzel açtığını görünce çok mutlu oldum. Şöyle sizlerle de paylaşmak istedim. Bir dakikada olsa şöyle çiçeğimin güzelliğine bakın hanımlar. Benim bu çiçeğimin ismi Japon gülü. Zaten ara ara paylaşıyorum hanımlar. Maşallah subhanallah hanımlar. 12 ay boyunca yani hiç durmadan gül veriyor. Biri bitiyor, biri başlıyor. Çok seviyorum. Maşallah subhanallah. Şöyle bakın. Bayağı bir büyüdü. Kocaman oldu. İnşallah bahar gelince şöyle toprağını da biraz daha havalandıracağım. Daha da canlanacak. Zaten çok canlı. Üstü tomurcuk dolu hanımlar. Maşallah subhanallah. Şu güzelliğe bakın ya. Sabah sabah içimi açtı vallahi. Şöyle yakından alayım da şöyle katmer katmer olduğunu görün hanımlar. Hanımlar kanalıma abone değilseniz, eğer bu videoyla ilk defa geldiyseniz kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Kanalımda çok güzel modellerim var. Patik modelleri, yedek yelek modelleri, çok harika modellerim var hanımlar. Destek olursanız sevinirim. Hepinizden Allah razı olsun. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.